İnternet oyunu oynuyor. Şu şeyi sormak istiyorum. Gösteriler ve turneler zamanı geldi ya. Ee, şimdi her şey de çok sıcak. İnsanlar bir taraftan diyor ki vaziyet nedir? Şimdi bu takvimi yeniden bir güncelleyelim mi?
Tabii on Eylül e, Trump Şişli, on bir Eylül e, Hill A V M Maltepe ile başlıyoruz. yirmi otuz Eylül Kanada, Vancouver, Edmonton ve Toronto var. yirmi dört yirmi dokuz Ekim Londra'dayım ama o burada olmaz ile değil. Ee, Ankara, İzmir, Antalya, Adana, Mersin, e, Gaziantep, e, Bilecik, Uşak, Karadeniz Ereğlisi, Fındıklı, Artvin, Hopa, Çorlu, Edirne, Çanakkale. E, şu an aklıma ilk gelenler. <laughs> Paris var, Frankfurt var, Münih var.
Maşallah.
E, bu yıl gene bir e, altmış beş oyun sergilemişiz, otuz bin kişiye imza, e, iyileşmişiz. Burada olmaz da. E, bilet satış platformlarında bulabiliyorlar. Bir amaç için bunu yapıyoruz. Sebepsiz zenginleşme için değil. Ne için yaptığımızı açıklamıyoruz. Çünkü e, oraya da çökerler. <laughs> O yüzden hani, <laughs> hani Şafak Sezer şikayet etmiş ya şeyin cenazesinde para istediler diye. E, bu kültürü siz yarattınız.
Ha, ne düşünüyorsun o konuda hakikaten?
E, o kültürü o yara.
Maşallah.
O bizle birlikte Barbaros Bulvarı'nda, Gezi Parkı'nda teknobarlarla yürüyordu. Ne oldu bilmiyorum. Hani bazen o da acaba kaset mi gene? Hani aklıma hep öyle şeyler geliyor. Herkesin kaseti var ya ülkede. <laughs> Böyle oldu o çocuk. Öyle çocuk değildi. Ee, işte ne bileyim ben. E, benim ninem, e, şimdi bak tarih şöyle kaydedilir. E, olan, biten, konuşulan, yazılan, çizilen değil de görsel hafıza bu dönem geçtiğinde o dönem önde olan insanların fotoğraflarını aynı albümde görecek. Ve ne kadar yırtınsalar, bağırsalar da o, o rejimin e, bir figürü olarak toplum hafızasına girdiklerinin farkında değiller. Mesela bunu çok güzel e, konsolide etmeden yöneten, bak Şahan var bizde, hani e, o çocuk neticede artık ifade özgürlüğünü kullanmaya başladı. E, tamam Acun'daydı, Acun'daydı falan ama hani evet işte e, deniz kenarındaki arsası yanmasın diye hayatı anladı aslında ama hani tamamdır ama en azından anladı. Hani anladı. O, o, o bile önemli. Seninle aynı fikirdeyim. Ne demek istediğini anlıyorum. Aynı fikirdeyim ama en azından emsal olarak bunları çoğaltmamız gerekiyor. Öbürleri hiçbir şey yapmıyor çünkü. E işte şarkıcı türkücü tartışması var. Senle bu Gülşen Demet meselesi her yere düşmüş.
Öyle.
kırk tane laf söyle.
Bu kadar ciddi, bu kadar, bu kadar ciddi şeyler konuşuyoruz. Memleket gene geliyor, dona sütyene <laughs> endeksleniyor, onu anlamıyorum ben. <chuckles> Yani o da, onlar da polyester, her neyse. Ee, dediğim gibi, e, bu da
Ya bu polyester, şu don sütyen meselesinde bana yardımcı olur musun? Bunun makbulü hangisidir? Polyester olmayacak mı?
Hayır, polyester meselesi değil. Ya iç çamaşırı kullanmayın polyester Allah aşkına yani. Bulaşıcı cinsel hastalığın adını bile rahim ağzı kanseri yaptınız ya.
Bir şey soracağım.
Pamuklu don kullanın. <chuckles> Pamuklu.
Ne don? Ha, tamam. Yani ona da hep polyesteri söylüyoruz, ne kullanması gerektiğini söylemiyoruz ya, o yüzden.
Pamuklu, pamuklu. Yani hidrofil pamuklu. Nemi, işte teri vesaire çeken, emen, böylece jenital bölgelerin kuru ve sağlıklı kalmasını sağlayan, e, doku, e, pamuk. E, bunu kullanın lütfen.
Peki, peki bu saten, e, kullanılmıyor mu? Saten kötü mü?
İpekse kullanılabilir. İpekse.
İpek, İpek.
İpek saten kullanılabilir. Bizim bir yakınımız vefat ettiğinde, e, bize vasiyet etmişti. Ne olur beni ipek kefenle gömün diye. E, biz bilmiyoruz şimdi, yanlış bir şey yaparız. Hani günah olur. Diyaneti aradım ben. E, dediler ki saf yün, saf ipek, saf keten ve saf pamukla kefen olarak gömebilirsiniz. Yani doğal elyafla gömebilirsiniz dediler. Evet. Şimdi polyesterle gömülüyoruz.
Ama böyle
<chuckles>
şimdi bir arkadaşımız
Yanmaz kefenimiz var, yanmaz kefenimiz.
bir, bir arkadaşımız kaçamadık oradan, onu da söyleyeyim. Ee, ben kuşkuyla baktığım bir isim olduğu için e, konuya girmedim ama e, mecbur kaldık madem soru geldi. Aydemir Akbaş Bey vefat etti. Nasıl bilirdiniz?
E, eşini ben tanırdım. Eski eşini yani. E, orkestra oyunundan. E, Aydemir Bey, e, çok samimi değilim, tanımam. Birkaç kere Çiçek Bar'da falan karşılaşmıştık yıllar önce. İşte o Ali Poyrazoğlu'yla falan seks furyası dönemi. Hani civciv çıkacak, kuş çıkacak falan onlar. Hani hiç donunu çıkarmadılar.
Filmler.
Hiç donlarını çıkarmadılar onlar. Konu gene dona geldi. Ee, <chuckles> işte İbrahim Bey'in arkadaşı.
<laughs> Anladım.
Başka bir şey söylemeye gerek yok.
O ölçüyü oradan koyuyoruz. Civciv çıkıyor.
Ben orada ya ben bir erkeğin, e, başarılı bir erkeğin arkasında her zaman ondan daha başarılı bir kadın vardır gibi. E, ben, e, insanları, tanımadığım insanları muhakeme ederken kimlerle arkadaş, kimlerin camiasında buna bakarım. Geçmişinde ne başarıları var, neler yapmış, ne üretmiş, ben bunlara bakarım. Evet, popüler biri, e, tanınan biri ama İbrahim Tatlıses'le daha çok tanınan biri olduğu için, e, ben hani İbrahim Bey gibi bakarım Aydemir Bey'e.
Ee, güzel. Ben benim de bulamadığım cümleyi bulmuş oldum. Ben de kibarca dile getirmek istiyorum.